Road to Zico'nun önceki bölümünde. Walkout istiyorum. Abi Llorente attı. Bende Llorente var. Satılamaz. Road to Knockout kupası modu geldi. Sola sola. Yes! Wayne Rooney! Bir tane draft token'ım vardı. Onu da kullanacağım şimdi. Bir tane draft oynamak istiyorum. Mane. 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 Show me the money. Show me the money. No. Yapma bu hatayı. Yapma. Adamın ayağına verdik topu direkt. Yakın direğe. Rashford! Yakın direğe. Ho! Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı şekilde Footcoin'lerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Road to Zico'nun yeni bölümünden herkese selam. Bugünkü videoda en sonunda aradığım o forvet oyuncusunu buldum. Daha önce tabii ki Benzema'ya çok iyi demiştim. Harika bir kart demiştim fiyatına göre ama bu sefer daha iyisini bulduğumu düşünüyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve attığı golü de kesinlikle kaçırmayın diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok dikkate alıyorum. Onun dışında zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. En iyi forveti bulmamın yanı sıra seksen beş çarpı üç paketimi de açtım. Onu da sezon ilerlemesinden kazanıyorsunuz. kırk level az kaldı. Orada Kone'yi hedefliyorum. Orada baktığım zaman zaten çok iyi duruyor. Oyundaki en iyi forveti bulmamın yanı sıra inanılmaz iyi bir kadro kurduğumu düşünüyorum. Çok dengeli oldu önceki V L kadroma göre. Şimdi videoya geçelim ve altı saatlik Rivals Grind'ın sonucu nasıl bir gün geçirmişiz hep birlikte görelim. Dünkü yayındaki ilk hedefim seksen beş çarpı üç paketini açabilmekti. Bunu yapmam için son gelen günlük görevi tamamlamam gerekiyordu. Ben de arkadaşım Emekli Thomas'la beraber dostluk maçına girdim ve üç gol atmama izin verdi ve sonrasında quit attı. Devamında ise seksen beş çarpı üç paketini açmaya hak kazandım. Umut fakirin ekmeğidir. Hadi bakalım. Aha promo. Ama Portekiz kim bu? Bruno Fernandes! Bruno Fernandes mi? Bir dakika, Bruno Fernandes mi? Bir dakika bro. Hayır. Fake yedim. Bruno Fernandes değil. Götze ve Bruno Fernandes olamaz ya. Oğlum Bruno Fernandes promo ilk haftanın promosu muydu? Geçen hafta mıydı o? Bir dakika lan. Bir de zaten yeşil geldi. Bruno Fernandes yeşil miydi? Tamam, bunların hepsi nereye gideceğini biliyorsunuz. Sonaldo'ya gidecek hepsi. Bir tek Koreli teknik direktör. Çünkü şeyin kimyası artmıyor. Bak buradan bak yandan. Şöyle bir şey de yapabiliriz bu arada. Areo yerine Kunde alıp sol kanada Diaby de koyabiliriz de. Fiyatına bakalım önce. Sona ne kimya basıyorlar ona göre öyle bir versiyonunu alacağım. Aldım vallahi aldım. O. Nasıl ya? Gölgeler atıyorum, gölgesiz geliyor. Araujo yetmiş yedi buçuk. Kadro arka planda kurulurken ben de size kadrodan bahsetmek istiyorum. Kalede Lloris var. Kimya için oynuyor kısaca. Çok bir olayı yok. Yapabileceğim bir şey de yok. Ee, Heung-min Son'dan dolayı. Sağ bekte Llorente var. Çok güzel bence. Orta sahada iyi olduğu gibi sağ bekte de çok iyi. Sağ stoperde Araujo var. Süle ve Klostermann'la oynadım. Bu iki karta geçtikten sonra zaten defansım sol bekimle beraber çok level atladı diyebilirim. Rüdiger'e son anda parayı yetiştirebildim. Normalde orada Saliba iki kimya oynayacaktı ama para yetişti ve orada Rüdiger var. Sol bekte Rolfo var. Merak ettiğim bir karttı. Oşala'nın gelmesiyle beraber kimyalama konusunda hem bize yardımcı olacak hem de çok klas bir kart olduğunu söyleyebilirim. Sağ kanatta Rafinha var. Hem kimya için Hem de kanatta hızını da kullanabileceğim bir kart olduğunu düşündüğüm için onu aldım. Aynı şekilde Barcelona kimyasını da unutmamak lazım. Orta sahada Patri var. Hem Barcelona kimyası hem de merak ettiğim bir karttı. Maçları oynadıktan sonra göreceksiniz. Soru işaretleri vardı çünkü onunla ilgili. Aslında bende yoktu ama sizler tarafından gelen yorumlar onu gösteriyordu. İkinci orta sahamda da Coquelin var. Direkt S B C'sini yaptım ve kadroya koydum. Çok güzel bir kart. Şimdiden söyleyeyim, o kart hala duruyorsa yapmanızı tavsiye ederim. Kadrodaki süperstarımız Heung min Son. Hangi kart olduğunu anlamışsınızdır başlıktaki. Bu kartı birazdan göreceksiniz nasıl olduğunu. Çok bir şey demiyorum. Rodrigo da kadroda, çok haz etmesem de kendisini hem kimyası hem de oynaması gerekiyor. Pahalı bir kart. Son olarak da Ochoa var. İlerleyen dakikalarda değişecek. Sebebini birazdan zaten duyacaksınız. Kadrom bu şekilde oldu. Paramı ucu ucuna yetiştirebildim. Heung-min Son'a Player of the Month kartı geldiği zaman her şey karışacak. Ama o kartı bir şekilde yapacağız. Şimdi maçlara geçelim ve Heung-min Son'un nasıl bozuk bir kart olduğunu ve kadronun geri kalanı nasılmış hep birlikte görelim. Bir dakika, ben Division ikiye gelmişim zaten ya. Evet, ilk maçımız Rijkaard'ı var. Rodrigo Rafael. Savunma, savunma, savunma. Vursun o şutu da bir savunma niye yapmıyoruz? İşte her zaman böyle işte. Hep böyle. Kaçırma. Yes! Sonunda. Rüdiger'i o kadar çok açtı ki artık. Vur yakın direğe. Yes! Son anda offside'den çıktı var ya Rodrigo. Gol. Abi hiç yeşil falan denememe gerek yok. Alcaber'e baksana, yedekten sokuyorum. Yeşil falan denemiyorum. Adam yani böyle bir plase yok bu herifte ya. Hiç yeşil falan denemeyeceğim. Normal vuracağım.
Oh, there it is! It's a brace on his debut.
Oo, defans attı Trent. Bekleri dışında güzel. Oo, kesin Dembele'yi çıkarmış. Sonu da var onun. Hayda. Offside trap çok kötü yerde yaptı. Kim yanına kim önerirsin? Kunde param varsa Kunde. Dur şu golü yiyeyim. Kaleciyi oraya oynattım lan. Kaleci orada duruyor. <laughs> Abi yemedim onu ya. Uh, şans anı. Şans anı. Offside yok. Yakın direğe. Helal. Yedik golü mesela. Kaleci oynatmayacağım. Araujo. Araujo kalecimize dönmeyi tercih etti ve bize bir gol daha yedirdi. Kadromu değiştirdikten sonra yine yedi tane gol yedim ve işler pek yolunda gitmiyordu. Ama bu maçtan sonra bir aydınlanma yaşadım ve Heung-min Son'un da yardımıyla takım şahlandı. Var ya, oyun çok güzel. Ben oynayamadığım için keyif alamıyorum. Ben oyunun çok güzel olduğunu söylüyorum ama ben keyif alamıyorum.
Geliyor bebeğim, geliyor. Geldi. Bang! Gol. Yes! Şeyi hatırlıyor musun? FIFA yirmi bir miydi? yirmi iki miydi? Yarı sahadan plase atıyordum Mahrez'de ben. Var. üç tane plase. Net. Net plase. Çok kötü savunma. Çok kötü savunma. Şunu öğrenmemiz lazım. Offside yok. Hoppa! Tam doğru zamanı bekleyeceksin bak orada bak. Tam orada bak. Pıt! Gördün mü bak orada, orada diyeceksin ki tam şimdi player switch yapar. Onu kovalayacağız. Var. Abi bunu nasıl kaçırıyor ya? Sonaldo. Offside yok. Double flick. Direkt plase. Direkt plase. Direkt plase. Bu ne oğlum? Bozuk lan bu. beş tane plase attım galiba yanlışım yoksa. Son beş gol. Baksana abi beş tane gol attım ve beş tanesi de plase. Oşala'da birazcık sıkıntılar var. Sıkıntılar baş gösteriyor. Paul. Oo, oo, Robbie Keane. Ansu Fati de var. Harika. Oh, yine yedik ya. At önüne. Sağ. Süper gol. Patri'nin dribbling inanılmaz da orta sahada. Süpersin be Oşala, süpersin. Dribbling ayak uyduramıyor. Yes. Gol. Kesin gol. Kesin gol. Çok zor ya. Oo, ne oluyor lan? Oho. At şu pası. Bitir şunu. Rovaşata. Bang. Salak herif sol ayağıyla vursa gol atacak. Yukarı çıktı. Bende. Pas çok bariz. Şimdi. Kale boş. Nice. Uza. Of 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 of. Sen hastalanmışsın son. Sen hastalanmışsın ya. Gol. Böyle vurdu lan.
Yes! Scotch Bright. Geliyorum dostum, öğrendim. Nerede benim not defterim? Hepsi bu not defterinin içinde bak. Hepsi bu not defterinin içinde. İlk sayfada ne yazıyor bak. İlk sayfada ne yazıyor bak. Okunuyor mu? Bak orada bir tane herife yenilmişim. FIFA on dokuzda nickname'ini almışım. Duruyor bak orada. Of! İleri atta bak. Cennetten kovulanlar tam liste. Sonaldo! Vur! Oo! Sonaldo! Çok ekstra bu. Sen olsan ne yaparsın burada? Bunu tut. Yes! Oha! Oha! Ne vurdu o? Uuu, defans at. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir kadro? Ho ho! Eyvallah. Kırmızı kart olsun bari. Abi kart da vermedi. Kurtaramaz herhalde ya. Oh sonunda. Huu! Patri! Sihirli parmaklar bebeğim, sihirli parmaklar. Hayır, hayır, hayır. Gol sonunda, sonunda. Şunu var ya ilk defa denedim yani iki maç sonra. Direkt gol olacağını söylüyorum lan sana, daha ne diyeyim. Gol. Sırtımda taşıdığım adam şey Van Dijk bu arada. Yenersem Division ikiyim diyecektim. Kardeşim benim kiralık alandıyla olay yerine giriş anı. Kaleciyi oynattı bile. Zor bir maç bizi bekliyor. Kaleciyi oynattı. Bu gol olmamalıydı. Ben de. <gasps> Hayır, hayır, hayır. Orada onu yapmak istemedim. Step over yapmak istedim. Uh, A F K pizzacı geldi. Allah'tan pizzacı geldi. Atama, atama, atama. Abi ben onu savundum ya. Sağ ayağıyla attı bir de Kudüs ya. Hadi. Yes. Çok önemli maç. Çok önemli maçtı.
Oo! Sonunda işe yaradı. Kobemir skill rehberi sonunda işe yaradı. Yapma kral. Tsubasa yapma. Alcafer. Alcafer heung min Son ikilisi. Aa! Gece boyu maçları oynamaya devam ettim ve altı saat boyunca aralıksız Rivals oynadım. Kazandığım maçlar olduğu gibi kaybettiğim maçlar da oldu. Checkpoint'e tam bir kala maç kaybettim, hatta üst üste kaybettim ve tekrardan başı dönüp kasmaya çalıştım. Gecenin sonunda Division ikideki ilk checkpoint'e kendimi atmayı başardım. Kadronun genelinden bahsetmek gerekirse Rolfo'yu çok beğendim. Stoperler zaten çok iyi. Llorente de işini yaptı. Orta sahada Patri hakkında kötü yorumlar vardı. Çok iyi değildir bu kadro, zayıf halka diye. Ben beğendim. İşini yaptı. Oşala hayal kırıklığı oldu. Biraz sahada bir kayıp durumu vardı. Yani bazen kayıp da bilmiyorum. Onun yerine Alcaber'i aldım ve plaseleriyle oyunu tekrardan değiştirdiğini söyleyebilirim. Ama heung min Son bu kartı kesinlikle kullanmanız lazım. Plaselerini yeşil denemeksizin direkt plaseyi gönder uzaktan, sol sağ ayak fark etmeksizin atıyor. Ayın oyuncusu heung min Son gelecek önümüzdeki günlerde, o kart için bekletin. Siz bugün bu videoyu izlerken de seksen yedi rating olması lazım. seksen yedi ve altı hero paketi gelecek. Herkes onu yapsın. Risk almaya değer bir paket olarak gözüküyor. Geçen sene de gelmişti. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu yorum bırakmayı unutmayın. Yarınki bölüme elemeyi oynayacağım ve eğer coin'im yeterse ya da kulübümde yeteri kadar oyuncu olursa hero paketimi de yapacağım. Onu da göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.